Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Bismillahirrahmanirrahim. Kardeşler, dersimize başlamadan önce iki ricada bulunup öylece dersimize başlayalım inşallah. Bu konuları gece gündüz demeyip e, en güvenilir kaynaklarda, en sağlam kaynaklardan araştırıp e, size karşı kadar ulaştırmak bize ait. E, bunlara on on beş dakikasını ayırıp Allah rızası için en azından bu emeğin karşılığı için dinlemek ve hayatına tatbik etmek de siz kardeşlerimize ait inşallah. İkinci bir ricamız da kardeşler, bu bütün dersleri YouTube kanalına atıyoruz. O YouTube kanalına abone olmanız ve işlenilen her dersin lehinde ya da aleyhinde ki görüşlerinizi o linkin altındaki yorumlarda bize atmanızı rica ediyoruz Allah rızası için. Rabbim şimdiden hepimizin yar ve yardımcısı olsun kardeşler. İşte bu cinlerle ilgili konumuza başlamıştık. Bunlar en son konuyu da işte bunlardan korunma, korunma yollarını falan işleyip bitireceğiz inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Kardeşler, bu cinlerle, görünmeyen varlıklarla ilgili Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ne diyor? Rabbimiz bunlardan korunma, e, kulun bunlardan korunması için işte Kul evzu bi rabbil felak, kul evzu bi rabbin nas e, surelerini ve İhlas ve daha sonra da Ayetel Kürsi surelerini göndermiştir. Bizzat bunlardan korunma e, sureleri kardeşler Felak ve Nas sureleridir. E, neden kardeşler? Çünkü e, yapılan büyü, kıskanma, e, tamam e, bu işler e, bu işler ve bu işleri e, yapanlar cinler ve e, şeyleri, e, şeytanları, melekleri görmediğimiz için kardeşler onlara müdahale edemiyoruz, değil mi? Görmediğimiz için. Ne yapmamız lazım o zaman? Bizim görmeyip de bizi on, bizim görmediklerimiz, yani insanları, cinleri, şeytanları, melekleri, her şeyi e, sınırsız gücüyle görüp gözetleyene sığınmamız lazım kardeşler, değil mi? Tek çaremiz ona sığınmak. Çünkü biz öbür varlıkları göremiyoruz işte. E, Rabbimiz de e, ona sığınmanın, onlara karşı, o görünmeyen varlıklara karşı kendisine sığınılmanın yollarını bize Resulullah Aleyhisselatü Vesselam aracılığıyla bize göndermiştir kardeşler. E, Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle ki bir hadisle başlayalım. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sahabeden Ukbe bin Amir'e şöyle buyurmuştur. Görmedim mi bu gece benzeri asla görülmemiş ayetler indirildi. Kul evzu bi rabbil felak, Rabbin Nas surelerinin en güzel sığınma e, duaları olduğunu açıklamış ve çokça okunmasını tavsiye etmiştir kardeşler. Bu sureler hem korunma hem de sığınma. Neden? Sihirden, kötülüklerden, şerlerden Allah'a sığınma. Hem de bu sureler hastalıklardan korunma sureleridir kardeşler. İşte Resulullah Aleyhisselatü Vesselam herhangi bir yere ağrıyınca kardeşler hemen e, o duaları okuyup e, vücuduna e, komple böyle elleriyle sürermiş kardeşler. E, bununla ilgili Hazreti e, Ayşe validemizin e, bir e, hadisi var. E, validemiz diyor ki Resulullah bir yerinden şikayet ettiği zaman bu e, Felak ve Nas e, surelerini e, kendilerine e, okur ve üzerine sürerdi. Hastalığı ağırlaştığı zaman zaman da bu sureleri ben okuyup e, bereketini umarak ellerimi onun üzerine sürmeye başladım. Buhari ve Müslim'de geçiyor kardeşler bunlar. E, bu konu işlerken bir şey aklıma geldi özellikle kardeşler. Bu yeni doğan, e, bu konu çok gündeme geliyor. Bu yeni doğan çocuklara kardeşler bu şeylere karşı nazar boncuğu falan e, takıyorlar. Bu nazar boncuğu kesinlikle e, şirktir ve haramdır. E, alimlerimiz e, bu e, çocuklara göz değmesine, yani nazara karşı e, bir tane e, şey özellikle söylüyorlar alimler. Şöyle ki çocuğun diyorlar ki doğduğu zaman hani insanlarımız işte tebrik etmeye falan gidiyorlar ev, evlerde o çocuğu görmeye falan. Diyorlar ki çocuğun ya sağına ya da sol omzuna birer tane çeyrek altın takın. E şimdi insanların hepsinin gözleri bir değil kardeşler. Gözleri nazar yönünde kötü e, enerjiye sahip olan gözler var. Normal gözler var. İşte o kötü enerjiden sakındırmak için çocuğu ya sağına ya soluna o çeyrek altından tak, takmak lazım. O kişi içeri girerken gözleri direkt, zaten insanlarımız maddiyata karşı biraz e, şeyli kardeşler, e, hemen gözleri o e, maddiyata akar. İşte o altınlara takılınca o gözlerdeki o zararlı enerji o altınlara gittiği için kardeşler o çocuk e, gözlerdeki o kötü enerjiden, kötü e, şeylerden, ışınlardan korunmuş olur kardeşler işte. Yani nazar boncuğu değil de şuralarına birer altın takmak ve gözlerdeki zararlı ışınları ona yansıtmak e, şeklinde öneriler var, önerileri var alimlerimizin kardeşler. Ee, yine e, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın bir hadisi e, şöyle. Resulullah her bir namazın arkasında bu iki surenin okunmasını emreder ve kendisini okurdu. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam e, her e, yatağa girişinde bu iki sureyi e, ellerine okur, sonra da tüm vücuduna e, sürer ve mesederdi. E, bu da Buhari'de geçiyor kardeşler. İşte bu e, kardeşler bu surelerin e, şey olma e, biliyorsunuz e, bu sureler bizim için ne demiştik? E, sigorta, kasko, Allah'a sığınma, e, tabiri caizse Allah'a sığınma dua, e, şey surelerdir kardeşler. E, bu surelerin surelerin inme nedenleri var kardeşler. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam işte Mekke'de İslam'ı tebliğ ederken Mekkeliler o kadar zorlanıyorlardı ki işte nereden ne örnek getirseler, tamam mı? Resulullah, Allah'ın Resulü bir tane ayet okur. Sınırsız güç ve kudretin e, yardımıyla gelen bir ayetle hemen orada duruyorlardı kardeşler. Çünkü ayete karşı hiçbir şey söylemiyorlar. Ve e, yani Peygamber Efendimiz'i e, haşa ve kellem alt etmek için her türlü olaylara başvuruyorlardı. İşte bir kere toplandılar, dediler ki biz buna ne desek bu, bu e, şey içeriğini bilmediğimiz, bilinmedi, bilmediğimiz sözlerle bize e, galebe geliyor. İşte herkes toplansın evinde, çoluk çocuk, ihtiyar, e, gelin, e, ne varsa e, kadın, herkes toplansın evinde bunlara karşı, bu, e, peygambere ve Müslümanlara karşı beddua etsin, işte ölsünler, gebersinler, bitsinler, helak olsunlar diye beddua etsin. İşte bu dua, beddualara başlayınca e, Peygamber Efendimiz de Felak ve Nas sureleri zaten ona işlemez de Felak ve Nas surelerini okuyup bu bütün zararlı bedduaları kendisinden e, bertaraf etmişti kardeşler. Sonra o, o kadar bir e, ileri gittiler ki kardeşler, bunlar dediğimiz gibi e, yani her türlü, yani Yahudi, Hristiyan, ateşperest kim olursa herkesten yardım alıyorlar ama o bir ayet okuyor, herkes böyle dona kalıyor, tamam mı? Çünkü niye? Ayetler e, Rahman ve Rahim olan alemlerin Rabbinden geliyor. Buna karşı durmak kimin e, haddine kardeşler? O yüzden duruyorlar ve yeniden fıskı fucur üretmeye çalışıyorlar. İşte diyorlar ki e, o yörelerin e, böyle e, özellikle nazar bakımından çok etkileyici insanları var. Böyle adam gözüyle bir baktı mı deveyi indiriyor aşağı kardeşler. İşte bu insanları topluyorlar, getiriyorlar, diyorlar ki Peygamber Efendimiz'i işaret edip şu, şuna bir kere bakın diyorlar. Tamam mı? Buna bir göz değdirin de bunu yıkın da diyorlar haşa ve kellem. Siz, bu da kurtarsın, biz de kurtaralım, siz de kurtarın ya falan diyorlar. Onlar da geliyorlar tabi Peygamber Efendimiz'e bakıyorlar ama aleyhissalatü vesselam <laughs> tabi bu sefer kendileri düşüyorlar. Tamam, Peygamber Efendimiz'i düşüreceğine kendileri düşüyorlar kardeşler. İşte e, en sonunda Peygamber Efendimiz Mekke'den Medine'ye hicret ettikten sonra o Medine'de on bin kişi vardı kardeşler. dört bini Yahudi, altı bini de Hristiyanlar, Yahudiler. Yahuda İmparatorluğu'nun dağıtılmasından sonra işte son peygamberin oradan geleceğini kendi kitaplarında bildikleri için o konu uzun, oraya toplandılar. Gelen peygambere tabi olmak ve Yahudi İmparatorluğu'nu yeniden kurmak için orada bekliyorlardı. Tamam mı? İşte gelen peygamberin de e, Araplardan olduğu için bildikleri halde tabi olmadılar. İşte bunlardan biri e, Labit, bunlardan biri e, Azam bin Labit. La, pardon, Labit bin Azam e, Peygamber Efendimiz'e e, büyü yaptı kardeşler. E, şöyle ki Peygamber Efendimiz'in yanında duran bir çocuktan on, e, bir çocuktan Peygamber Efendimiz'in saçlarından teller aldı kardeşler. Bu e, tarağın e, başına on bir tane, o saçlarda on bir tane düğüm atıp Bir kuyuya attı. Daha sonra Peygamber Efendimiz biraz rahatsızlandı. Cebrail ve Mikail Aleyhisselam geldiler. İşte Mikail Aleyhisselam dedi ki Cebrail Aleyhisselam'a ne oldu? İşte Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a işte büyü yaptılar. Kim yaptı? Labit bin Asam yaptı. İşte nereye attı? Zer, Zervan kuyusuna attı falan. E, haber verince Peygamber Efendimiz de uzatmayan Hazreti Ali ve Hazreti Zübeyir. Hazreti Ali Efendimiz biliyorsun hem damadı hem amcasının oğlu. Zübeyir Aleyhisselam, Zübeyir radıyallahu anh da halasının oğlu, bunları gönderdi. İşte kuyu boşalttılar. E, o şey e, kendisine e, sihir yapılan o on bir düğümlü e, şeyi getirdiler. İpliği getirdiler. Tamam mı? Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın eline verdiler. E, daha sonra işte Cebrail Aleyhisselam Peygamber Efendimiz'e iki sure getirdi kardeşler. E, e, Kul evzu bi rabbil felak, Kul evzu bi rabbin nas surelerini getirdi. E, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a dediler ki e, tabi onlar uğraştılar. E, Efendimiz bu işi çözemediler. E, Efendimiz'e dedi ki ya Resulallah, bu Felak suresi beş ayet, Nas suresi altı ayet. İkisi on bir sure yapıyor. Sen her on bir ayet yapıyor. Sen her ayet okudukça bir düğümü çöz ya Resulallah dediler. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam her ayeti okuyunca bir düğümü çözdü ve on bir ayette on bir düğümü çözünce rahatladılar. Zaten bundan sonra da kardeşler Hayber Kalesi'nin fethi gerçekleşti. Bu onların yaptıkları bu hainliğe karşı. Kardeşler bunlar öyle bir de ileri gittiler ki Mekkeli müşrikler daha önceleri yine sebeplerinden biri de. Yani dediler biz buna karşı gelemiyoruz, bunu e, alt edemiyoruz. En doğrusu dediler ki herkes evine çekilsin, açlıktan böyle iki üç gün bir şey yemesin, sadece bir şey su falan içsin. E, açlıktan işte Muhammed Aleyhisselatü Vesselam görünce diyelim ki ey Muhammed, e, senin ne güzel saçların var, ey Muhammed senin ne güzel gözlerin var, ey Muhammed senin ne güzel omuzların var, senin ne güzel işte gözlerin var, senin ne güzel vücudun var diyelim. E, çünkü kardeşler bu e, yani kendinden olmayıp da başkasından olan şeyleri tamam mı, aşırı şekilde övmeden oluyor bu nazar. Böyle yapalım buna nazar değsin diye. İşte bu surelerin e, nazil olma nedenlerinden e, birkaç tanesi de bunlar kardeşler. E, sonra tabi bunlar da e, Peygamber Efendimiz'e e, sirayet etmedi kardeşler. E, yani büyüler, ipler e, düğümlenerek ve bu düğümlere üflenerek yapılır. Yapılan bu büyüler kişilerin psikolojisini, e, düşüncelerini, e, hareketlerini, e, eşler arasındaki muhabbetlerini bozabilir kardeşler. Bu şeye e, malikler yani. Bu yüzden İslam büyü yapmayı ve yaptırmayı haram kılmıştır. Bunu yap, yapanın da yaptıranın da şerrinden Allah'a sığınılmasını emretmiştir. E, re, bunların reçetesi de kardeşler Felak ve Nas sureleridir. Kur'an'da sihri, Kur'an sihri de küfür saymıştır kardeşler. Yedi tane büyük günahtan saymıştır. Neydi bu yedi günahlar kardeşler? Ee, bir, e, Şirk koşmak, Allah'a şirk koşmak. İki, e, günahsız bir insanı öldürmek. Üç, faiz yemek. Dört, yetim malı yemek. E, zina iftirası, iffetli bir kadına zina iftirası yapmak, cihattan, İslam'a ve e, vatanına karşı yapılan cihattan kaçmak, içki içmek ve zina yapmak e, gibi bu e, büyük e, yedi tane günah arasında sayılır kardeşler. Bir de e, ne demiştik? İlk haset eden kimdi kardeşler? Büyük büyük mertebeler aldıkları halde bir kıskançlıktan, bir hasetten, tamam mı? E, Adem Aleyhisselam'ın zürriyetine karşı yapılan kıskanç ve hasetten dolayı e, şeytan aldığı bütün mertebeleri, Hazreti Ali Efendimiz diyor ki yeryüzünde altı bin sene şeytan secde etmedi, yer kalmadı ama bir tane bir saniyelik hatasından dolayı ne yaptı? Esfele safilin, aşağıların aşağısına indi ve cennetten kovuldu, tamam mı kardeşler? Eee <clears throat> Bir de e, bir hadis e, okuyalım kardeşler. Ebu Said el-Hudri der ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam önceleri insanların ve cinlerin göz değmelerine karşılık Allah'a sığınır, çeşitli dualar okurdu. Bu Felak ve Nas sureleri nazil olunca Allah'a sığ, sığınırken bu sureleri okumaya başladı. Yani öbür okum, öbür sureleri bırakıp sadece bu sureleri onlardan korunmak için okudu. Daha önce olduğu şeyleri bırak, okuduğu şeyleri de bıraktı diyor kardeşler. Bu da İbn-i Mace'de geçiyor bu şey e, kardeşler. Şimdi öyle bir şey ki şeytan insanın damarları üzerinde dolaşırmış. Allah'tan izin aldı, ben kanlarına dolaşacağım diye Rabbim de izin verdi. Gibi e, yüreğinin üstünde de dolaşır, oturur, bekler. İnsan Allah'ı andığı anda o derhal defolur gider. Kişi Allah'ı anmaktan gafil olursa e, oraya tahtını kurup orada kurulur. Yani zikirde, Kur'an'dan, namazdan gafil olursa kişi yüreğinin üstünü kendisine yurt edinir, o kulu ele geçirmiş olur. Bundan sonra o kul onun emriyle hareket etmiş olur kardeşler. <clears throat> E, kardeşler bir iki tane şey daha e, söyleyip konumuzu bitirelim inşallah. E, insanların e, bu cinlerin yaşadığı yerler kardeşler, e, kimisi karanlıkta, kimisi tuvalette, kimisi de e, ateşte, e, kimisi de suda yaşar. İnsanlarla yaşadıkları halde bir de bunlarda yaşar. İşte o yüzden alimlerimiz ne diyorlar kardeşler? Tuvalette fazla durmayın. Hem çocuklar hem insanlar. Neden? Bizim e, koruyucu meleklerimiz e, tuvaletlere girmedikleri için, tuvalette şeytan, şeytan ve cinlerle yalnız kaldığın için tehlikeli oluyor kardeşler. Bir de diyor herhangi bir eşyanızı bir yere korken Bismillah deyip koyun. Çünkü o manevi olarak Bismillah mühürü vurulur ve cinler ondan haberi olur. O Bismillah'a geçip de o mühürü geçip de o eşyanıza zarar veremezler kardeşler. Bir de Ashab-ı Kiram'da Ebu Eyyub el-Ensari Hazretleri kardeşler, e, rivayet ediyor. Diyor ki benim Mek şey Medine'de diyor e, evimin altında bodrumda e, şey e, hurmaları koyduğum yer vardı. Bir tane cin bu hurmalara dadanmıştı. Devamlı burada çekip yiyordu. Ben bir kere Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a söyledim. Resulullah dedi ki o cini yakala ve yanıma getirdi. Ben gittim bir kere o cini yakaladım. Bana yalvardı, bir daha gelmeyeceğim dedi. Ben salıverdim. Geldim, Resulullah dedi ki ne yaptın o hırsızı? Ya Resulullah bana yalvardı, ben salıverdim. Bir daha gelmeyecek dedim ya Resulullah. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam dedi ki yalan söylüyor. Bir daha yine gelecek. Tamam, bu bu döngü üç kere tekrarlandı. Resulullah en son yine geldi Resulullah Aleyhisselatü Vesselam yanına e, Hazreti Eyüp El Ensari, e, İstanbul'daki Eyüp e, Hazretleri işte e, dedi ki onu bir, bir daha yakalarsın sakın bırakma falan. Eyüp El Ensari yine gitti Hazretleri. E, cini yakaladı. Cin dedi ki beni bırakırsan sana öyle e, öyle e, büyük, öyle önemli bir şey söyleyeceğim ki e, tamam mı? Sen e, burada karlı kazançlı çıkacaksın. Nedir o dedi falan. E, bunun üzerine cin sana öyle bir şey hatırlatacağım ki evinde onu okursan ne cin ne de şeytan sana e, yaklaşamaz dedi. Ebu Eyyub el Ensari nedir o deyince Ayetel Kürsi. Ayetel Kürsi evinde okursan sana cin, e, şeytan hiçbir kimse musallat olamaz dediler. Resulullah o geldi e, e, Hazreti Eyüp el Ensari Hazretleri geldi Efendimizin yanına. Dedi işte cin nerede? Cin bana böyle böyle dedikten sonra, olayı anlattıktan sonra Efendimiz dedi ki Resulullah yalancı olduğu halde bu sefer doğru söylemiş diye buyurdu. Buhari'de geçiyor kardeşler bu. Bir de e, ayetlerde geçen e, bu e, günahlardan dolayı bize uyarılarda bulunan birkaç tane ayette okuyalım, bitirelim kardeş. Uzun, kardeşler uzun sürdü ama. Bismillahirrahmanirrahim. Faiz yiyenler ancak şeytanın çarparak e, sersemlettiği kimse gibi kalkarlar. Bakara iki yüz yirmi üç. Nerede kalkarlar? Mahşer günü yani. Ee, Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın e, mesajını görmeden, görmezden gelen kimseye bir şeytan e, tahsis ederiz. Artık onun arkadaşıdır. O şeytan. Zuhruf otuz yedi. Yani Allah'ın emirlerini yapmayana bir şeytan tahsis edilir. Onunla gezer. Mahşerde de onunla uyanır. Ne zaman ki Bismillahirrahmanirrahim. Ne zaman ki şeytan bir kötü düşünce e, e, şeytandan bir kötü düşünce seni dürtüklerse Allah'a sığınır. Çünkü, sığın. Çünkü o işitendir, bilendir. Araf iki yüz amenna ve saddakna. Her akşam ve sabah üçer defa İhlas, Nas ve Felak surelerini oku, seni her türlü tehlike ve zarardan e, korumaya yeterlidir. Ebu Davud'da geçiyor kardeşler. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha. Masalavat.